Bitches.
Bakın şöyle göstereyim en iyisi.
Kimse katılmadı.
Doğru. Hemen katılmaz daha bokunu yemediler tövbe tövbe.
Meow.
Oğlum salak salak gidemeyin. Biri gelecek aniden yanlış anlayacak. Hakikaten ciddi ciddi siyah Nike Pro tayt yiyenler gelsin dedim. <laughs> Gülme salak, böyle gülesim geliyor.
<laughs> Tamam git işte.
Birazdan toplanırlar ahırdan kaçmış boğalar gibi. Okul kapatılsın abi.
Arkadaş.
Aha biri geldi bak, ben sana demiştim. Merhaba, aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir şey sorabilir miyim? Zeynep. Bir şey rica edebilir miyim? Zeynep, Alev'in kızı diye bir kuzenim var. Onun da hesabını büyütmeye çalışıyoruz. Acaba abone olur musun? Alev'in kızı. Ha olurum yanlışlıkla. Evet, Alev'in kızı, bakayım yazabiliyor muyum yoruma?
Sen atamıyorsun.
Hayda YouTube ya. YouTube ne kadar yavaş.
YouTube'a çıkıyor
İşte ismi Alev'in kızı. Profilde anime fotoğrafı vardı. Kuzenim yeni yeni hesap büyütmeye çalışıyor. Bu arada sen yeni abone misin? Ben seni hiç görmedim. Ben aslında YouTube'a da fazla girmiyordum ama bundan sonra aktif olurum ya.
Büyük bir ihtimal tabii.
Ya normalde ben 1 Kasım'a kadar aktif olmayacaktım. Aa 3 kişi geldi. Normalde 1 Kasım'a kadar aktif olmayacaktım. Aa hoş geldin. 1 Kasım benim doğum günüm ya. Hani şu doğum günü videosu yapmıştım. Dedim 1 Kasım'a kadar doğum günüm hediye olur mu falan filan diye. O yüzden aslında video atmayacaktım ama ara sıra atayım dedim ya. Aktifliğim olsun diye. Bu diğer iki kişi kim izleyen? Biri Zeynep, onu biliyorum da diğerlerini görmüyorum. Yoruma bir yazsınlar.
Gören kör.
Hayır, YouTube göstermiyor işte. Yorum atmadığı sürece o kişiyi göstermiyor kimler izlediğini. Bak mesela basıyorsun olmuyor.
Arkadaş.
Instagram, Facebook'ta falan oluyor. TikTok'ta da oluyor ama YouTube'da olmuyor.
Bence de ya. Arkadaşlar.
Yorum atar mısınız? Bir göreyim kimler var. Belki tanıdık falan vardır. Bu arada beni tanıyorsunuzdur. Flora Vlog da önceden. Hala da öyle aslında. Sadece bir kere yanına böyle
Emoji. Emoji.
emoji vardı. Ne emojisiydi o? Dört yaprak, üç yapraklı gonca mıydı neydi?
Dört defa koy.
Dört yapraklı gonca.
Ayrıca bir tanesi çıktı. Sıkıldığı içindir.
Yok. Aa, olabilir ya. Bir dakika.
Her ihtimal.
Ha geldi. Aleykümselam. İsmin ne değişti? Yok kızım, kız kız. Bak yüzümü gösteriyorum.
Beni gösterme, ben yabancıyım.
Yabancı değil, kuzenimsin gerizek.
Gerizekalı. <laughs> Senin tipine tüküreyim. Allah bilir.
Kızım kızım. Ay, sesim biraz öyle boru gibi çıktığı için sorun.
<laughs> Ay sen de
Bir dakika, şu Liz Claudie denen kişi kim? Yeni abone mi? Onu görmedim.
Ne bileyim ben oğlum.
Cherry Sun Fan mı? Bunu da görmedim. İsim falan mı değiştirdiler acaba?
Galiba
Arkadaşlar yeterince tipimiz kayık olduğu için tipimizi göstermeyelim.
<laughs> Pişt, Aysel, bana bak şimdi. <laughs>
Önemli değil. Sorun değil ya. Ya arkadaşlar benim kuzenim var. Alev'in kızı diye. Hesabını büyütmeye çalışıyor. Yardım eder misiniz ya? Alev'in kızı.
Lütfen, lütfen yardım et bana.
Aa, lütfen yardım edin diyen kuzenim.
Çok güzelsiniz diyor.
Aa, çok güzelsiniz. Emin misin? Gözünde sorun yok değil mi? <laughs>
Beni
Ah valla ben admin falan almıyorum kuzum ya. Benim Instagram falan da var ama ben hiçbir yere admin almıyorum.
alsaydı var ya ilk önce seni alırdı.
Ya yok, admin nasıl diyeyim şimdi? Hesap çalan oluyor yani.
Yok kanka ciddiyim. Sen
Bir ara insanların hesabını çaldılar, haberin var mı? Ben olmasam kızın hesabını alamıyorlardı. İşte Alev'in kızı hesabına destek olur musunuz? Kuzenim profilinde anime var. Alev'in kızı.
nasılsınız diyor. İyi, sen nasılsın?
Falan. İyiyiz. Kuzenimle birlikte canlı yayın yapalım dedim. Popüler mi? Ya ben niye yorum atamıyorum kimseye ya?
Olmuyor.
Hı.
Pardon, yanlışlıkla çıktık.
Anne açacak zamanım var.